Merhaba arkadaşlar. Tavukculuğun temelini atıyoruz bugün. Girdik bir alamete, çıkıyoruz kıyamete dedikleri şey bitmiyor arkadaşlar. Bayağı bir uzun meşakkatli iş olacak. Şimdi temel atıyoruz. Yorulduk, kusura bakmayın, ondan dolayı oturdum. Köpeklerimizin olduğu bahçe içerisinde olduğundan dolayı yere temel açtık. Şu an beton atıyoruz buraya. Sonra çit germesi yapılacak. Daha öncesinde videoda söylemiştim, alan olarak aslında arka tarafı doğru düşünüyorduk. Daha geniş bir alanı kapsıyoruz şimdi. İsterseniz bir bakalım bir. Önceden sadece şu evden bahçeye doğru olan bir alanı alacaktım. Sadece buradan bahçeye olan alanı alacaktım. Bu arkam olacaktı. Ama ileri yönelik bir düşünce içine girdik. Bize teklifte bulunanlar da oldu. Tavukların yanına işte başkaları da tavuk atmak istedi. Onun için alanı büyüttük. Şu an tam kararında değiliz ama herhalde bir 100 tane tavukla şu an başlayacağız. Hani maliyetleri de tek tek çıkartacağım zaten arkadaşlar. Maliyet videosu da yapacağım size. Ama genel olarak kandırıyorlar ya, sıfır maliyette para kazanma işi diye. Sıfır maliyet hiçbir işte yoktur arkadaşlar. Hele bu işte emeğiniz varsa biraz daha ucuz yollu yapabilirsiniz bu işi. Atıyorum bir tel çevirme yapacaksınız. Metresi şu an 55 metre, 55 TL. Eğer yeşil tellerden yapacak olursanız da yeşil tellerin metresi de 130 liradan gidiyor. Kapatacağınız alanı bu şekilde hesaplayacaksınız. Ondan sonra yaptığınız kümesin metrekaresine göre bir bütçe çıkacak. Bunları bir hesaplamanız lazım. Tavuklar zaten şu an maşallahı var. 35, 45, 55 kim ne tutturuyorsa öyle gidiyor. Biz 16 haftalık alacağız. Biraz kendimiz de bakacağız onlara. Çünkü yaşını tam olarak bilmediğiniz tavuklara girmenizi de önermiyorum. Yarka olarak alın. Kendiniz biraz 1-2 ay bakarsınız. Hani 1-1,5 ay diyorlar arkadaşlar da 1-1,5 ay değil. Ortalama 2 ay bakacağız gibi gözüküyor. 2 ay sonra yumurtaya gelir. Şimdi Şubat'tayız. Şubat, Mart, Mart sonu, Nisan, tam yaz zamanında tavuklar yumurtlar hale gelmiş olacak. Köpekleri şu an kapattık arkadaşlar. Köpekleri kapattığımızdan dolayı videolarını çekemiyorum. Çünkü Ati, Prenses bahçede kimseyi müsaade etmiyor. Saldırma işi yapıyor. Harç çıkaracağız arkadaşlar. Buyurun hadi harç çıkaralım. Biraz da muhabbet edelim öyle.
Elinizi bulaştırmanız lazım arkadaşlar bu işten kâr etmek istiyorsanız. Biz bütün işleri kendimiz yapacağız. Kolluğundan, kafesinden, tel germesine kadar. Maliyetler o şekilde biraz daha aşağı düşmüş olacak. Aklınızda tavukla alakalı, köpekle alakalı yine takılan bir şeyler ya da sormak istediğiniz bir şeyleri videoda sorarsanız arkadaşlar cevaplamaya da çalışırım. Dediğim gibi sıfır maliyet şeklinde değil. En kötü bir 100 tane tavuk şu an yarka olarak alacak olursanız arkadaşlar 30 liradan hesaplayacaksınız. 30 liradan hesapladığınız zaman da 3000 lira sadece tavuğun maliyeti çıkıyor. 175 lira şu an piliç geliştirme yemi torbası. Bir 100 tane tavuğa yedireceğiniz piliç geliştirme yemi en kötü ayda 5 ya da 6 torba olacak arkadaşlar. Onu da hesap edin. 2 ay boyunca vereceksiniz piliç geliştirme yemi. 2 ayın sonunda hani yumurtaya gelecek, kılavuza gelmesine yakın zaman içerisinde yumurta yemiyle karıştırma yapacaksınız. 1750 lirada yumurta yemi, piliç geliştirme yemi tutacak. 5750 liraya sadece yumurta alacağınız zamana kadar tavukların masrafı arkadaşlar. Ayrıca kümes masrafı, tel germe bizde ne kadar tutacak? 700 lira tel germe masrafımız olacak. Kolluğumuz yapılacak. İçeride ızgara sistemi yapılacak. Yaklaşık biz onlara da bir 3000 liralık bir maliyet çıkarttık. Yani 100 tane tavuğun bize yumurtlamaya başlayacağı zamana kadar yapacağı masraf 8000 lirayı bulacak arkadaşlar. 8000 lira sonrasında gelir dağılımına baktığımız zaman da 100 tane hayvandan %60, %70 bandında bir gelir alırsak, yani yumurta alırsak Bunu biz 3 ayda amorti etmiş olacağız arkadaşlar. Yani amortisi çok kolay. Ama amorti ederken de en öncelikli olan pazar. Pazarınızı araştırın arkadaşlar. Pazarınızı satabileceğiniz yumurta adetine göre ayarlayın. Ondan sonra bu işe girin. Çok kişiyi ben izledim. Hani bu işe başlamadan önce. Genel olarak yumurta satışını yapamamaları, doğru besleme yapmadıklarından dolayı ya da mutlu, hani köpekler de aynı şekilde arkadaşlar. Köpek mutluysa, bakımı iyiyse, bahçedeki duruşu, size yaklaşması filan her konuda 10 numara olur. Tavuk da bu şekilde. Eğer yemini düzgün saatlerde verirseniz, ışıklandırmasını, ısısını, her şeyini kontrol altına alırsanız veriminiz yüksek olacak. Zaten verim videoları her şeyini sizle de paylaşacağım. Daha detaylı bilgiler yine yapıldıkça atarız. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Takip etmeyi unutmayın.